Arkadaşlar bugün pervane avizemizi tanıtacağız. Gördüğünüz gibi buradan ışığı, kapını kapattım şundan ışığı. Her yer karanlık. Yine açayım. Yani ışık açılı kalsın. Ben biraz havalandırmasını istersem buraya çekiyorum. Bir daha. Dönüyor. Masum, masum üşümesin. Arkadaş kuş üşümesin diye ben kapattım. Tekrardan çekeceğim. Hızlı dönüyor gördüğünüz gibi pervane avizemiz. Yani bak hızlı dönüyor. Şimdi ben bir biraz daha ödüm koptu. Pervane avize sıkılma tamam. Ellerini uzatmışsın oraya. Burada al orta hız. Bu da az hız. Bu da kapalı falan. Bakın. Şimdi yavaştan kapalı orta hızını gösterdim. Keşke iyiseydim orta ışığı gö hızı gösterirken falan. Dur ben ışığı kapatırken rahatça göstereceğim size. Dur ben kuşu da artık şey... Dönsene artık, sıkılmışın ellerini uzatıyor. Sanki ona benziyor ama. Ha, açayım mı kuşun üstüne? Kuş korkacak ama <laughs> pervaneler bizi döndüğü için korkuyor. Kuş açılır mı korkma, bir şey yok ki. Kardeşim bir şey yok ya. Alt tarafı sıkılacak ne var? Eee! Ya! Dönmüyor. Bir tane yer çekmem gerekiyor buna. Az hızlı galiba. Bir tanesini demek ki kabul etmemiş. Bir daha çekeyim bari o zaman. Bir daha çekeyim yavaştan. üç saniye on beş saniye bekliyorum. bir iki galiba arkadaşlar on beş saniye bekledim yani olmayacak. Bir daha çekeyim. Şimdi kapanıyor galiba. Bak yavaşlıyor. Şimdi yavaşlıyor arkadaşlar. Bir gelip ya şey dursun. Göster. Ben geliyorum. Video kesiyorum. Canım sıkıldı. Hala dönüyor. Dönme. Dön, dönme dönme dönüyor. Ya hadi dönsün artık. He. Gölgeler tek tek birbirlerini kovalıyorlar. Tek tek sanki birbirlerini. Gel lan seni buraya yakalayacağım. Gel beni yakalayamazsın ki. Yakalarım görürsün. Yakalayamazsın ki. Za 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 za. Yakalarım bana göre ya. Ne yapıyorsun orada ya? Ya. Ya seni döverim ha. Gel yakalayayım bir. Hayır beni yakalayamazsın ki. Za za za. Yoruldu değil mi ya? Neden yoruldu? Bak gidemiyorsun. Sen de öylesin. Ya bir sefer ya. Bir sefer beni kalmadı ya. Oy çok koşmaktan yoruldum. Başım döndü ya. Oo, çok başım dönüyor. Ama artık dön artık durun hareketten ya. Şurada düğmesi var ama. Ay.
Bence bir şey diyecektim ya. Ben annemin telefonu bir alayım dedim. Şu annemin telefonu küfürünü açıp ışığı kapatayım görebilirsiniz diye göstermiştim diye olmaz. Işığı kapatıp açarsak elektrik boşuna gidebilir belki. Videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.